Bu görsel, on dördüncü yüzyıl Anadolu Türk Edebiyatı'nın kurucu isimlerinden Aşık Paşa'nın edebi ve manevi kişiliğini sembolik bir ağaç metaforuyla anlatıyor. Görselin her detayı, onun Türkçe'ye ve tasavvufa verdiği önemi vurgular. Ağacın merkezindeki güçlü gövde, Aşık Paşa'nın edebiyat tarihindeki sağlam ve köklü yerini temsil eder. Gövdenin tam ortasına yerleştirilmiş Aşık Paşa adı, onun tüm özelliklerinin ve eserlerinin bu temelden beslendiğini gösterir. Bu, aynı zamanda onun bir mutasavvıf ve bir şair olarak kimliğinin bir bütün olduğunu vurgular. Ağacın gövdesinden çıkan ana dallar, Aşık Paşa'nın sanatını ve yaşam amacını tanımlayan en önemli unsurlardır. Garibname, sol taraftaki en belirgin dal, onun on iki bin beyitlik en önemli eseri olan Garibname'yi simgeler. Bu didaktik mesnevi, dini ve tasavvufi konuları halka anlatmak için yazılmıştır. Bu dalın yanında yer alan semazen figürü, Aşık Paşa'nın Mevlevi geleneği ve tasavvufi coşkusuna işaret eder. Fakrname, sağ üstteki dal, Aşık Paşa'nın diğer bir önemli eseri olan Fakrname'yi temsil eder. Bu mesnevi, fakirlik ve kanaatkarlık gibi tasavvufi kavramları alegorik bir dille anlatır. Bu dalın üzerindeki desenler, onun şiirindeki mistik ve girift yapıyı yansıtır. Türkçenin öncüsü, sağ taraftaki dal, Aşık Paşa'nın en büyük hizmetlerinden biri olan, Farsçanın egemen olduğu bir dönemde Türkçeyi bir edebiyat dili haline getirme çabasını simgeler. Bu dalın altındaki not, onun bu alandaki öncülüğünü ve dilimize olan sevgisini vurgular. Tasavvuf, sağ alttaki dal, Aşık Paşa'nın manevi kimliğinin temeli olan tasavvuf akımını temsil eder. Onun tüm eserleri bu mistik düşünceden beslenir ve halkı manevi olarak aydınlatmayı amaçlar. Görseldeki daha küçük detaylar, Aşık Paşa'nın dünyasına dair ipuçları verir. Açık kitap. Ağacın köklerinin önünde duran açık kitap, Aşık Paşa'nın öğretici yönünü ve eserlerinin ilim kaynağı olduğunu simgeler. Parşömenler. Dallara asılı duran parşömenler, onun sadece Garibname ile değil, diğer eserleri ve şiirleriyle de zengin bir edebi miras bıraktığını ifade eder. Süslemeler. Görselin kenarındaki süslü bordürler, dönemin el yazması sanatına bir göndermedir ve Aşık Paşa'nın eserlerinin kültürel bir hazine olduğunu vurgular. Bu görsel, Aşık Paşa'nın sadece bir şair değil, aynı zamanda Türk dilinin ve tasavvufun Anadolu'da yayılmasına büyük katkı sağlayan önemli bir düşünür olduğunu etkileyici bir şekilde anlatır.